Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine yeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün size herhangi bir bilgilendirme, herhangi bir öneri, herhangi bir e, sohbet yapmayacağım. Sadece müzik yapacağım. E, farklı bir şey denedim az önce, bunları sizle paylaşmak istedim. E, biliyorsunuz ben uzun bir süredir gitar çalıyorum. E, ve kendi oluşturduğum bir melodiyi farklı şekillerde çalmaya çalıştım ve bunu yaparken de kapo kullandım. Kapoyu farklı perdelere takarak e, aynı melodiyi farklı bir şekilde çalmaya çalıştım. Farklı sesler elde etmeye çalıştım. E, tek bir melodi ve altı farklı e, ton olarak e, denedim. Hoşuma gitti, kulağıma hoş geldi. Sizinle paylaşmak istedim. Şimdi e, tek tek inceleyelim bakalım nasıl sesler çıkıyormuş.